Selamün aleyküm hanımlar. Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız kanalımda sizler için her gün en yeni iğne oyası modellerinin yapılışı ve tekniklerini anlatıyorum. Emeğimin karşılığı için kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Ee, videolarıma yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ee, bugün çiçekli bir yazma üzerine yine güzel bir iğne oyası modelinin anlatımını yapacağım sizlere. Ee, yazmamın içerisinde olan renkleri tercih ettim. Ee, güzel bir fuşya kullanacağız, turkuaz kullanacağız model e, olarak. Alt zeminimizde de yeşil kullanacağım arkadaşlar. İçerisindeki yine e, uygun bir renk yeşille. E, kremi de üstte e, damar yapmakta kullanacağım arkadaşlar. Güzel bir model olacak. Dilerseniz yapılışına geçelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, yazmanın ilk sırasına yeşil ipimle zürafasını geçtim. Şimdi yine yeşille başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle küçük bir dağ modeli yapacağız ara modeli olarak. Şöyle ipimi zürafanın üzerinden düğümleyerek başlıyorum. Sıralı bir örnek arkadaşlar. Arada bir tane dağ modeli yapacağım. Daha sonra modeli yapacağım. Bu şekilde sıralı bir şekilde devam edecek. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Ve ipimi üzerine düğümlüyorum. Burada zürafaya batarak üzerine bir pırpır oluşturuyorum. Pırpırımın boyutu da orta büyüklükte olacak arkadaşlar. Fazla küçük yapmadım, fazla da büyük yapmadım. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Farklı bir dağ modeli yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Hafif arada boş bırakıyorum e, ipimi. Fazla sıkmadan düğümledim. Arka ipini keselim. Kötü bir görüntü oluşturmasın. Şimdi alt tarafa indiğimiz ipe tekrar batarak ipimizi üst tarafa düğümlüyoruz. Tam orta kısmından ipimi düğümlüyorum. Ve hemen aynı yere batarak buraya da bir pırpır yapıyorum. Yine aynı büyüklükte. Tekrar yanındaki boş zürafaya batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Kademeli bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Biraz daha büyük kaldı ipimiz, bakın burada. Tekrar alt tarafa indiğim ipe batarak ipimi üst tarafa düğümlüyorum. Ortalı bir şekilde düğümlüyorum.
Düzgün ve hizalı olması için tam ortada düğümün olması gerekiyor. Aynı büyüklükte pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dört pırpırdan oluşturacağım ben. Dilerseniz üçte de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz daha gösterişli olsun diye dört yapacağım. Şöyle tekrar aynı şekilde ipimi üst tarafa düğümledim. Ve son pırpırımı yapıp alt tarafa geri döneceğim. Ve bu şekilde dağ modelini yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi arada on bir tane boş zürafa bırakacağım. E, iki dağın arasında on bir tane zürafa olacak. Daha sonra on bir zürafanın üzerine orta kısmına ortasını ayarlayarak modelimizi yapacağız. Bu sıklığı ya da seyrekliği istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, fazla sıkı olmasın arkadaşlar. Modelimiz e, dağın üzerine değmesin. Yani birbirine değdiği zaman güzel görünmeyecektir. O yüzden e, zürafalarınızı biraz daha seyrek yapabilirsiniz. iki, dört, altı olmuş. Devam ediyorum. yedi, sekiz, dokuz, on ve şöyle on bir. Şöyle tekrar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Şimdi on ikinci zürafayı yapıyorum. Ve zürafanın içerisine geri dönerek birinci pırpırımı yapıyorum. Biraz büyük oldu pırpırım. Şöyle çektim. Yandaki boş zürafaya batarak ipim hafif bol olacak şekilde düğümlüyorum. Daha sonra ipe batarak üst kısma ipimi düğümlüyorum. Buraya da bir pırpır yapıyoruz. Ve aradaki dağ modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben buraya birkaç tane daha hazırlayayım. Daha sonra bu aradaki modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, ara modellerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi arada on bir tane zürafamız vardı. beş tane bu tarafta kalacak, beş tane bu tarafta kalacak şekilde ayarlayarak ortaya modelimizi yapacağız. beşinci zürafanın üzerinden ipimi düğümlüyorum. Bir tane boş bırakıp atlayacağım için tekrar yine beşinci zürafa, yani bu taraftan da beşinci zürafadan düğümlemiş olacağız.
iki, dört, beş. Şöyle beşinci zürafanın üzerinden bir düğüm atıyorum. İpimi buraya düğümlüyorum. Arada bir tane boş zürafa bırakıyorum. Arka ipi keselim başlamadan. Bir zürafa boş bırakıp bir sonraki zürafaya batarak bir yuva oluşturuyorum. Fazla büyük bir yuva yapmayacağım arkadaşlar. Burada altı tane zürafa yapacağım büyüklükte bir yuva oluşturuyorum. Hemen şöyle göstereceğim. Bu büyüklük yeterli olacaktır arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum yapmış olduğum yuvaya ve ipimi en sol tarafına getirerek düğümlüyorum. Şimdi burada üzerine küçük altı tane zürafa yapalım. beş oldu. Bir tane daha yapıyorum. altıya tamamlıyorum. Şöyle altı tane zürafa yapmış oldum. Tekrar geri dönüyorum. En baştaki zürafanın içerisine batıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Fazla sıkmadan biraz bol bırakacak şekilde bu ipimi üzerine düğümlüyorum. Baştaki pırpır e, zürafanın içerisine batıp üzerine pırpır yapıyorum. Yine orta büyüklükte yapıyorum arkadaşlar. Fazla büyük tutmayın buradaki pırpırları. Şimdi sırasıyla diğer zürafalara batarak altı zürafanın üzerine beş tane zürafa yapacağız. Arada zürafa atlamamaya dikkat edelim. Sayımız eksilmesin arkadaşlar. beş tane yapacağız. Burada e, güzel bir badem yapmış olacağız arkadaşlar. Yukarıya doğru eksilterek devam edeceğiz. Bir kalana kadar e, kenarına pırpır oluşturacağız. Sonrasında da e, alt tarafa döndüğümüz yerde dönüş yolunda da yine pırpır yaparak tamamlayacağız. Yani iki tarafında da pırpır olan bir model yapmış olacağız. Şöyle beş tane yaptım. Tekrar başa geri geliyorum. İpi hemen üzerine düğümlüyorum. Baştaki zürafaya batarak ikinci pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar sırasıyla zürafalara batarak zürafa oluşturuyorum.
Şöyle dört kaldı. üç, iki, bir diye bitireceğiz arkadaşlar. Tekrar geri geldim. Hemen baş kısmının pırpırını yapıyorum. Ve daha sonra pırpır, e, zürafa ile devam ediyorum. Son zürafayı yapıyorum. Ve son zürafanın da içerisine geri dönerek üzerine bir pırpır yapıyorum. Ve bu şekilde tamamladık. Şimdi alttaki zürafaya batarak pırpır oluşturacağım kenarına. Hemen burayı da ayarlıyorum şöyle. Karşısına denk gelecek şekilde pırpırlarımızı da yapıyoruz. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Ve son olarak en alttaki zürafaya kadar geldim. Buraya da bir pırpır yapıp buradan ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi üzerine son olarak e, damar yapacağız. Modelimizi gösterecek olan da e, damarlar olacak arkadaşlar. Şimdi krem rengimi takıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, diğer e, modellerimi de yaptım ve son olarak üzerine damarları da yaptım. Şimdi burada damar yapımını tekrardan göstereceğim. Şöyle modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzü de bu şekilde. Şimdi şöyle arkadan öncelikle ipimizi düğümleyeceğiz. Damar yapmak oldukça kolay arkadaşlar. Ortadaki zürafanın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Buraya ipimi düğümleyeceğim. Öncelikle Şöyle sıkı bir şekilde düğümlüyorum. Ön yüzüne geçireceğim. Şuradaki boşluktan, yuvanın altından ön yüzüne geçiriyorum. Şöyle ön tarafı çevirdim. Dikiş diker gibi yapacağız arkadaşlar. Düğüm atmayacağız. Sonda atacağız düğümümüzü sadece. Buradan birinci zürafa, kenardaki birinci zürafayı boş bırakıyorum. İkinci zürafadan iğnemi geçirip tekrar alttan geçiyorum bu şekilde. Sırasıyla yukarıya doğru bir üstteki kenardaki zürafadan batıp tekrar alttan geçiyorum. Bu şekilde sırasıyla gideceğiz arkadaşlar. Yukarıdaki zürafadan batıp tekrar alttan geçiyorum. Bu kısım oldukça kolay ve zevkli arkadaşlar. Hemen yapılabilecek bir damar. Bir taraftan da sıkıyorum ki çok fazla bolluk olmasın arkadaşlar. Tekrar son olarak ortaya geçiyorum. Burada ortalamış oluyoruz. Şöyle bu tarafında beş tane damar yapmış olduk. Tekrar diğer tarafla devam edeceğim. Şöyle bir alttaki zürafadan batıp en alttan çıkarıyorum. Sizler daha kolay yapacaksınız arkadaşlar. Ben burada biraz kamera önünde yaptığım için birazcık zorlanıyorum. Bir alttan geçiyorum tekrar. En sonunda bir tane düğüm atacağız. Arka kısmından bitirmiş olacağız arkadaşlar. Son ikinci, yine iki de bitiriyoruz arkadaşlar. Bir tane altta zürafa boş kalmış oluyor. Buradan arkaya geçelim. Tekrar öne geçmeye gerek yok. Ve bu şekilde damarımız hazır oldu. Bakın. Arka kısımda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ipleri iğnemin üzerine alıyorum. Şu şekilde geçtim. Ve buraya hatta iki defa dolayalım. Daha sıkı bir görüntü olsun. Hepsini dikkatli bir şekilde bozmadan düğümlüyorum ve yukarı doğru çekiyorum. Düğüm içeride kalsın diye. İşte bu kadar kolay arkadaşlar damar yapmak. Diğer başlama ipini de keseceğim. Ve bu şekilde tamamlanmış oldu modelimiz.
Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok e, beğendim. E, sizlere yapmak istedim. Hemen videolaştırmak istedim. Renklerimiz de çok yakıştı. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu şekilde oldu. Son görünümü bu şekildeydi. Gerçekten güzel, kolay bir model yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Şöyle sizlere daha yakından göstereyim. Modelimiz oldukça kolay. Yapılışı gerçekten kolay arkadaşlar. Bademli bir örnek ama damarlarıyla kendini de öne çıkaran bir örnek oldu. Ve bugünkü modelimizin de sonuna bu şekilde gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.